Evet EYT'li kardeşlerim. Gelin buradan konuşalım. Evet. Selamun aleyküm. Dostlar. Merhabalar. Abi taslak yayınlandı. Evet. 98 primim, 42 yaşındayım. 43'ü bekleyeceksin. Arkadaşlar 5000 gün 8 Eylül 99 önceki yasada 5000 gündü. Öncelikle onu bilin. Filiz hoş geldin. Biz 5000 gün olarak çıksın diye sizin için mücadele ettik. Benim bir sıkıntım yok. Benim 8000 9000 günüm var. Biz sizin için mücadele ettik ya. Şimdi bakıyorum yorumlara, saygısızca, lakaytça yorumlar yapıyorsunuz. Arkadaşlar sizin için mücadele ettik. Teşekkür etmeniz gerekirken bu mücadele için EYT'nin yaş şartsız geleceğini tek söyleyen bendim. Duvarlara, havalara çıkarttınız bizi. Bizi tavanlara çıkarttınız EYT yaş şartsız gelince. Şimdi çıktınız. Biz siz 5000 gün istiyorsunuz. 5000 gün eski yasada diye sizinle beraber mücadele ettik. Şimdi çıkıyorsunuz. Sapır supur konuşuyorsunuz. Ben anlamadım. Ne demek la 5000 gün geçerli? Benim sinirlerimi bozma ya. La arkadaşım sizin için mücadele ettik ya. Benim ne çıkarım var? 5000 gün olsun diye sizin için mücadele ettik. Tuhaf tuhaf yorum atmayın.
3600 net değil arkadaşlar. Sen ne anlatıyorsun? Sen ne anlatıyorsun? Sen ne anlatıyorsun? 300 saniyeliğine engelledim seni. Eğer terbiyesizliğe devam edersen komple sayfamdan engellerim. Sizin için mücadele ettik. Dengesiz sen. Muhalefet olmaya gelmişsin buraya. Muhalefet olmaya gelmişsin. Dolandırıcılar, milleti dolandırdınız. Para mı ödedin bana? Hayırdır inşallah. Ödediysen söyle, hesap numaranı vereyim. Hesap numaranı söyle, ben sana para göndereyim. Bana para ödediysen söyle, ben sana paranı geri göndereyim. Eğer öyle bir şey varsa. Terbiyesiz. Nasıl gelip de bana dolandırıcılar diyorsun? Şu ahlaksızları içeriden ayıklayayım ondan sonra. Amaçları farklı. Terbiyesiz. Ücretsiz gelmişsin canlı yayınlarda bilgi almışsın. Utanmadan bir de nankörlük yapıyorsun. Arkadaşlar şimdi bir. Tarım sigortası son 3,5 yılı Bağkur'da olursa 8 Eylül 3600 günle arkadaşlar onunla ilgili bir açıklama yok. 3600 günle ilgili net bir açıklama yok. 5400'de Bağkur'la ilgili de yok. EPT'li olduk demiş. Doğrusun kardeşim. Sen haklısın Abdullah. Sen haklısın kardeşim. Tamam. Biz hata ettik ya. Biz hata ettik yani. Siz 5000 günü alın diye mücadele etmekle şerefsiz hata etmişiz. Şerefsiz hata etmişiz. Ya böyle bir şey var mı ya? Neyse bırakın da anlatalım. Bırakın. Zaten sinirlerim bozuk, sapır supur konuşuyor birkaç kişi. Evet, Tarım SSK 9000 gün. Son 3,5 yılı SSK'da olmak kaydıyla. Tarım SSK 3600 gün arkadaşlar. Filiz hoş geldin. Tarım SSK yayını paylaşın. 3600 gün. Çok kısa anlatacağım. İşim var. Birazdan canlı yayına çıkacağım kanallarda. Dolayısıyla çok kısa anlatacağım. İşim var. Tarım SSK 3600 gün. 20 yıllık süreyi doldurmak kaydıyla 3600 günde yaş takılmadan emekli olacaklar. İkinci konu. Bağkur 9000 gün, bayan 7200 gün, 8 Eylül 99 öncesi giriş olmak kaydıyla. Memurlar 9000 gün. Memurlar 9000 gün, bayan 7200 gün. SSK'da işe göre, girişe göre 5000 günle başlıyor.
Biliyorum Abdullah, biliyorum Abdullah, biliyorum Abdullah ama kardeşim içinizde 3-5 tane cambaz var. Sapır supur konuşuyor. Sanki bana para ödemiş bilmem ne yapmış gibi. Anlıyor musun? Şurada emek veriyoruz. İşimizi gücümüzü bırakıyoruz. Size bilgi vermeye çalışıyoruz. Yani ücretsiz bilgi vermeye çalışıyoruz. Canlı yayınlarda insanları idare ediyoruz. Kışları tavana vurdu abi. Kışları tavana vurdu insanların. Neyse SSK'da girişe göre arkadaşlar. Mesela 81 ile 84 arası 5000 gün. 84 ile 85 arası 5000 gün. Girişleri söylüyorum. 85 ile 86 arası 5075 günü bulmanız gerekiyor. Gerçi o tarihtekilerin çoğu emekli oldu. Hani ne dediysek o olduydu. Sevindin herhalde. Yaş şartı kaldırılırken de ben söyledim yaş şartı gelmeyeceğini. Şimdi senin beklentin yaş şartı mı öbürü mü? Keşke yaş şartı da vermeselerdi. Vallahi vermeseler. Sen böyle terbiyesizlik yapıyorsun ya. Keşke yaş şartını da kaldırmasalardı. Senin için söylüyorum. Keşke yaş şartını da kaldırmasalardı da senin gibi bir ahlaksız emekli olamasaydı. Senin gibi terbiyesiz emekli olamasaydı. O kadar net söylüyorum yani. Terbiyesiz. Yaş şartı kaldırılsın diye aylarca mücadele ettik. 5000 gün gelsin diye de size ücretsiz bilgi verdik burada, anlattık. Teşekkür edeceksin. Teşekkür. Nankör. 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 Demiyorsun ki adam saatlerce geldi burada ücretsiz bilgi verdi. Engellemiyorum da cevap ver cevap. Sen teşekkür etmen lazım. Ersin Bey burada sizle beraber mücadele etti diye. Terbiyesizlik yapıyorsun. Terbiyesizlik yapıyorsun. Terbiyesizlik yapıyorsun. İşte nankörlük dediğim böyle bir topluluk. Evet arkadaşlar. Ya abi teşekkür edeceksin ya. Diyeceksin ki diyecek ya konuşma kardeşim. Bak konuşma. Konuşma. Davus kim? Adım bile Türk değil. Adım bile Türk değil. Arkadaşlar zaten 89'a kadar girişi olan bayanlar çoktan emekli oldu. 89'a kadar girişi olanlar bayanlar direkt emekli oldu. Yazmayın da açıklayayım abi. Yazmayın abi. Yazmayın da açıklayayım.
90 ile 91 arasında 47 yaşındaydı normalde bayan. Yaş şartı kaldırıldı. 5450 günle emekli olacak. Dolayısıyla bu günler sizin girişinize göre. Normalde E-Devletinizde baktığınızda kaç günü görüyorsanız onunla emekli olacaksınız. Anlıyor musunuz arkadaşlar? SSK şartlarına göre. Gerçi çoğunuz aslında 6000 gün, 7000 gün, 8000 günü buldunuz. Burada 5000 günlü olan insanlar mağdur oluyor. Onlar da bir doğum borçlanmasıyla ya askerlik borçlanmasıyla o günleri o güne getirip emekli olacaklar. Bizim için önemli olan 10 yıl, 15 yıl önce emekli olmayanız. Bunun için mücadele ettik. Bu mücadeleyle kazandık. Üstüne 8 Eylül 99 öncesi şartlarda 5000 gündü ve dedik ki 5000 gün gelsin. Madem veriyorsunuz, kapı açık. Onur abi, kapıyı açtım. O mücadelenin içine girdik. Sizin için girdik. Benim sıkıntım yok abi. Benim 9000 günüm var ya. 25 yıl yatırmışım ya. Dolu dolu yatırmışım abi. 9000 günüm var kardeşim benim. Kendim için mi uğraştım? Bir müjde daha var arkadaşlar. Taşeronda çalışanlar var. Taşerondan kadroya geçenler. Bunlar çok önemli. Bunlar EYT kapsamında <coughs> işten çıktığı anda bir daha aynı iş yerine giremiyordu. Dolayısıyla zorunlu emeklilik dediğimiz bir sistem. Zorunlu emeklilik de şu anda kaldırıldı. Dolayısıyla belediye işçileri dahil buna. Yani belediyede de kadroda çalışanlar EYT'den emekli olup isterse çalışabilecek. Çok önemli bir karar. Şu da çok önemli. Askerlik borçlanmasıyla girişini geri çekenler, 8 Eylül 99'un altına düşenler de kapsama girmiş oldu. Dolayısıyla çok başarılı bir çalışma. Evet, 5000 gün sıkıntı. Bunu kabul ediyorum. Ama arkadaşlar bu hiç emekli olamayacaksınız anlamına geliyormuş gibi davranıyorsunuz. Bu hiç emekli olamayacaksınız anlamına geliyormuş gibi davranıyorsunuz. Böyle bir şey yok. Bir yıl sonra, 6 ay sonra, 5 örnek veriyorum gününüz ne kadarsa o zaman emekli olacaksınız. Ya size iyilik yaptık ya. Sizin için mücadele ettik kardeşim. İşimizi gücümüzü bıraktık. Bu da sizin için mücadele ettik kardeşim. Vallahi tansiyonum yükseldi 2 dakika içinde ya. Ya demiyorsunuz ki adam televizyonlar kadar. Adam televizyonlarda, bu adamın vakti yok. Bu adam yayın açıyor, bize bilgi veriyor ücretsiz. Teşekkür etmeniz lazım ya. Ne yaptın abi? Teşekkür ederim. Sağ olasın. Eline sağlık.
Param üstü var bir dakika.
Sen ne yapıyorsun? Var mı sıkıntı?
Yok, bir sıkıntı yok.
Keyifler nasıl?
Çok şükür sen
Aidattan alacağımız var mı binada?
var.
Kaç kişi?
Yukarıdaki gelmiyor, onda var. Bir de Zafer'de var. Geri kalan herkesinki tamam.
Hayırlısı. Tamam.
Bir sorunumuz yok.
Tamam Onur abi.
Bir şey olursa zaten seni ararım.
Tamam abi, görüşürüz.
Yani o dakika haberin olur.
Dış kapıyı çekersin abi.
Tamam.
Ya sizin için mücadele ettik. Niye üzüyorsunuz? Teşekkür etmeniz lazım. Yani siz böyle diyorsunuz. Örnek veriyorum 5000 gün çıkmadı. 5600 güne geldi. Kahvehane mi? Ya ne anlatıyorsun ya? Diye biz yayınlardan mı vazgeçeceğiz? Ya böyle bir şey mi? Bunu mu yapmaya çalışıyorsunuz? Benim gibi bir adam yayınlardan vazgeçecek. Böyle mi yapmaya çalışıyorsunuz? Ha? Buna mı yapmaya çalışıyorsunuz? Bununla mı yıldıracaksınız? Bakın Bakan Bey de zamanında gün şartına dokunmuyoruz dedi. Demedim mi? Ama o ses yok. Niye öyle oldu? Telefon çaldı. Şu an beni duyuyor musunuz? Geldi mi? Geldi. Üzüldüm. EYT'li 5000 günü bulan, bekleyen insanlara üzüldüm. Üzüldüm. Ama sizin için mücadele ettik. 5000 gün çıksın diye uğraştık. Ya bu uğraşma için bile bir teşekkür etmeniz lazım ya. Adam aylardır uğraşıyor diye ya. Yok. Son anda bir değişiklik oldu. Başka bir ihtimal yok. Yok yani. Ya da nabız yok diyorlar. Bakın bu da olabilir. Bu da olabilir. Söylediğimi anlayabiliyor musunuz? Ya tabii ki Erdoğan'a teşekkür etmemiz lazım. Bu ayrı bir konu. Kardeş kusura bakma ya.
Aynen öyle gördüm. Gördüm. Gördüm.